Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle paylaşmak istediğim Arap tavası. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber Arap tavasını paylaşmak istiyorum. Şimdi Arap tavası nasıl yapılır ve malzemelerini saymak istiyorum. Arkadaşlar burada 3 tane ben patates böyle küp küp şeklinde doğradım. Burada da arkadaşlar benim küçük küçük böyle patlıcanlarım vardı. 3 tane doğradım. Benimki çok küçüktü, böyle çekirdeksiz almıştım. Şimdi arkadaşlar siz doğrarsanız işte 2 patlıcan doğrayın. Ondan sonra arkadaşlar burada da bir adet kuru soğan, şöyle yeşil biber, ondan sonra arkadaşlar şöyle domates, ondan sonra sarımsak, böyle görüyorsunuz değil mi? Çok güzel. Bakın. Şimdi burada da arkadaşlar bakın bir tatlı kaşığı kadar biber salçası, bir yemek kaşığı kadar domates salçası ve burada baharatlarımız var. Pul biber, karabiber, kimyon, dağ keki ve tuzum var. Dağ kekiğini çok seviyorum. Ben her zaman dağ keki kullanıyorum. Sizler de bu şekilde kullanın. Çünkü biz Hatay'da her zaman dağ keki kullanıyoruz. Öbür kekten az kullanıyoruz ama hiç kullanmıyoruz yani biz orada. Ama buralarda yine var yani başka şehirlerde, ama Hatay'da hep dağ keki olur. Şimdi arkadaşlar burada da yarım çay bardağı kadar sıvı yağımız var. Burada da arkadaşlar 250 gram dana kıymamız var. Şimdi arkadaşlar şöyle ben size şöyle bir tane tepsiye yapacağım. Şöyle şuraya bakın, şöyle koyalım. Şunu da kenara koyalım. Bunu da şuraya koyalım. Bakın. Şunu da şuraya koyalım. Şöyle kenarlarına. Sonra arkadaşlar ortasına da salçamızı, sıvı yağımızı yarım çay bardağı kadar. Arkadaşlar biraz kıymanız yağlı olursa daha güzel olur. Şöyle baharatlarımızı ekledik. Tuzunu, her şeyini. Su eklemiyoruz zaten. Şu sebzelerin suyu çıkar. Arkadaşlar ben su eklemiyorum ama sizler su eklemek isterseniz şöyle bir su bardağı kadar su ekleyebilirsiniz. Siz biraz daha çok yaparsanız malzemeleri arttırın arkadaşlar. Çünkü ben az yapıyorum şu anda. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce karıştıralım. Güzelce karıştıralım ki güzel olsun arkadaşlar. O yüzden Arap tavası bu şekilde yapılır arkadaşlar ve çok güzel oluyor. Ondan sonra arkadaşlar tadı da çok güzel oluyor. Harika oluyor gerçekten. Arkadaşlar güzelce bunu karıştıralım ve fırına verelim. Fırında da arkadaşlar 180 derece fırına verelim. Güzelce altı üstü yavaş yavaş pişsin. Çabuk pişer bu. Neden çabuk pişer derseniz böyle hepsi küp küp olduğu için yani küçük küçük doğradığımız için çok güzel olur. Böyle ben malzemeleri biraz az yaptım. Eti daha çok olsun istedim. Yani kıyması. Ben böyle daha çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden.
Ve biber salçası ekleyin, tat verecektir. Ben bu yemekleri arkadaşlar borcamda sevmiyorum. Ama sizler borcamda yapmak isterseniz borcamda yaparsınız. Benim de bir sürü borcamım var ama ben kendim böyle bu tepsileri çok seviyorum. Eskiden bunlarda yaptığımız için. Şimdikiler onunla yapıyor. Biz eskiden böyle yapardık. Şöyle güzelce karıştırdım, görüyorsunuz. Arkadaşlar bunun üzerine ben yağlı kağıdı ıslatıp koyuyorum. Yağlı kağıdı ıslatıp koyacağım. Sonra böyle güzelce biraz pişsin. Sonra üzeri kızarması için yağlı kağıdını alabilirsiniz. Bakın şu şekilde basın tepsiye. Su eklemedim. Zaten sulanacak şu. Sulu olsun istemiyorum yani. Kendisi tane tane gelsin ağza. Gerçekten çok güzel bir yemek olur. Sizler de deneyin Arap tavasını ve bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın. Şu şekilde yapın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Harika oldu. Şimdi arkadaşlar bunu 180 derece fırına verelim ve sizlerle beraber pirinç pilavı yapalım arkadaşlar. Tane tane pirinç pilavı nasıl yapılır ona geçelim sizlerle beraber. Sonra pilavım ve yemeğim piştikten sonra hepsini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tane tane pirinç pilavı nasıl yapılır onun aşamasına geçelim. Şöyle tenceremi ocağıma aldım. Sonra da arkadaşlar sıvı yağımızı alalım biraz. Şöyle göz kararı yarım çay bardağı kadar ekleyelim. Çünkü tereyağı da ekleyeceğim arkadaşlar. O yüzden biraz ekledim sıvı yağ. Biraz az oldu sanki, azıcık ekleyelim. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledik. Şimdi de arpa şehriye ekleyelim arkadaşlar. Biraz şu şekilde. Bunu da yarım çay bardağı kadar ekleyelim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada bakın şöyle ben pirincimi ıslattım. Size göstereyim. Bakın pirincimi arkadaşlar 2 saat 3 saat önceden ıslatmıştım. Böyle bembeyaz oldu. Sizler de pirincinizi öyle ıslatın. Güzel olur. Aslında ben bol şehriyeli seviyorum ama şöyle bol şehriyeli daha çok seviyorum arkadaşlar ben. Yani pirinç pilavını. Şu şekilde.
Kızarsın güzelce, bir bekleyelim arkadaşlar. Sonra ben tereyağının ne zaman koyulması gerekiyor onu da size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle biraz pembeleşmesi yeterlidir. Şöyle pilavlık pirincimizi ekleyelim şehriyemizin üzerine. Şimdi arkadaşlar tuz, bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim. Şu şekilde. Tuzunu da hemen ekleyelim pirinçlerden sonra. Bu şekilde tane tane yapabilirsiniz. Böyle ıslatın arkadaşlar pirincinizi. Benim gibi 1-2 saat önceden. Biraz kavuralım pilavımızı arkadaşlar. Şöyle de tereyağı ekleyelim arkadaşlar. Tereyağımız da erisin. Evet arkadaşlar, şöyle sıcak suyunu da ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde arkadaşlar arkadaşlar şöyle sıcak suyunuzu eklediğiniz zaman kaynar su ekleyeceksiniz. Böyle fokur fokur yapacak. Sonra şöyle bir karıştıracaksınız. Tamam. Bir daha karıştırmak yok. Çünkü bir daha niye karıştırmıyoruz arkadaşlar? Çünkü pirinçlerimiz kırılır. Şöyle de arkadaşlar 6-7 saniye şöyle bir hızlı ateşte bu şekilde kaynasın. Sonra yavaş ateş alacağız. Yani kısık ateş alacağız. Şöyle bir yani ikisi buluşunca şöyle bir fokurdaması lazım. Görüyorsunuz. Çok güzel olur. Harika bir pilav olacak. Şimdi ben kapağını kapatıyorum ve kısık ateş alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde.
Kısık ateşte yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Ve arkadaşlar birazdan bütün yemeklerimi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın benim yemeğim gerçekten çok güzel pişti arkadaşlar. Burada pilavım. Burada da yemeğim pişti. Bakın pilavım arkadaşlar çok güzel oldu. Harika oldu gerçekten, bakın. Tane tane oldu pilavım. Gerçekten nefis oldu. Bakın size şöyle gösterebilirim. Bembeyaz ve tane tane görüyorsunuz değil mi? Harika, yumuşacık. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten suyu her şeyi kıvamında. Şöyle pilavımı karıştırıyorum. Her şeyi kıvamında arkadaşlar. Şimdi pilavımız oldu arkadaşlar. Burada da yemeğimiz var. Yemeğimi sizlere göstereyim. Bakın ne güzel yemek olmuş arkadaşlar. Gerçekten harika bir yemek olmuş bu da. Şu şekilde göstereyim. Bakın su koymadığım halde arkadaşlar sulanmış bile yemeğim. Yani su koymadan pişirin sizler de. Zaten kendisi sulanıyor. O yüzden su koymadan pişirin sizler de arkadaşlar. Bu şekilde. Gerçekten arkadaşlar burada da çok güzel bir salata yaptım. Bakın. Her şeyi doğradım arkadaşlar. Kırmızı lahana, yeşil marul, domates, salatalık, havuç rendeledim. Yeşil soğan, maydanoz, sıvı yağ, bir de şey koydum arkadaşlar. Limon koydum. Çok güzel oldu. Tuz. Hepsini koydum. Evde ne varsa hepsini doğradım. Maydanozuna, her şeyine varasına kadar. Bakın çok güzel oldu. Evet arkadaşlar bakın. Yemeklerim gerçekten çok harika oldu arkadaşlar. Gerçekten bakın çok güzel oldu yemeklerim. Görüyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar, bizlere afiyet olsun akşam yemeğimiz. Sizlere de kolay gelsin. Yani yapacak olanlara kolay gelsin diyorum ben. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.